Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Herkese merhabalar arkadaşlar. İyi günler. Evet, evimizden çıkalım. Bir önceki bölümde dediğim gibi yani kurulacağımız yeri belirteyim demiştim ya. İşte belirtiyorum. İşte şimdi gideceğiz bir yere. Kurulacağımız yeri ben sabitledim. Oraya şimdi kurulacağız. Şu baskın şeyini derseniz ben şu arkadaşlara bulaştım ondan dolayı. Neyse şimdi biz kurulacağımız yere gidelim. Ben bölüme girmeden önce eşyaları topladım. Ya taşımamız için. 5. bölümü sorarsanız 5. bölümde maden bölümümüz olacak. Hemen ilerliyoruz buradan. Şurada bir yerde arkadaşlar kurulacağımız yer işaretlemiştim. İlk başta bir çadır kuracağız. Çadırdan sonra bir eve geçeceğiz. Hemen gidiyoruz. İşte şuraya kurulacağız arkadaşlar. Karşı tarafa doğru hatırlıyorsam gidiyoruz. Şu dağa doyup bir şeyler yapabiliriz aslında oralara arkadaşlar. Aslında dağın içine ev yapsak nasıl olur arkadaşlar oraya? Aslında arkadaşlar güzel bir şey olabilir o dağın içine ev yaparsak. Evet işte buraya kurulacağız. Şurada işaretleme yapmıştım ben. Evet işte arkadaşlar burası. Evet hemen temellerimizi atalım buraya çadırımız için. Evet çalışma masasını alalım arkadaşlar. Burada. Şuraya koyalım. Evet. Kazmamızı alalım. Yünlerimizi alalım. Hemen kıralım arkadaşlar bunu. Evet işte. Hayır arkadaşlar buraya değil de. Şuraya arkadaşlar. Evet evet. 2 1 2 3 4 5 olsa arkadaşlar. 5 iyidir arkadaşlar. Yeterse 5 iyidir. 4 de iyidir arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsak arkadaşlar. Kusura bakmayın zil çaldı. Evet. Çadırımızı böyle yapalım. Evet evet arkadaşlar. 1 2 3 3 genişliğinde olsa arkadaşlar. Evet böyle yapalım. Hemencecik. Genişlik 3 olacak arkadaşlar çadırın içi. Uzunluğu da 5. Arkadaşlar hemen. Aman arkadaşlar düştük. Neyse bir şey olmaz. Evet buraya çıkalım arkadaşlar. Şimdi şurayı da yapalım. Bu arada arkadaşlar sanırım ucu ucuna yetecek. Evet arkadaşlar ucu ucuna yetti.
Evet arkadaşlar, kesinlikle ucu ucuna yetti. Şuradan şu malzemelerimizi alalım. Evet bunu. Kusura bakmayın, sesler geliyor yine. Ailemden. Evet, hemen çekmeye devam ediyoruz çadırımızı. Buralarını. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi şunu kıralım. 4 tane de demirimizi atmıştı geçen bölümden. Demir aletler yaptım ama daha zırha geçmedik. Önümüzdeki bölüm maden bölümü olacağı için sandığımızı alalım. Crafting table'ımızı alalım. Bir de seni alalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada şeyi açtım ben, envanteri koruyu. Biliyorsunuzdur onu da. Evet arkadaşlar işte buraya kurulacağız. Yatağımızı da atalım hemen şöyle. Şuraya atalım arkadaşlar. Evet. İşte böyle iyi olur arkadaşlar sanırım. Bir tek şuraya bir kapı yapalım arkadaşlar şurada. Ama arkadaşlar çit kapısı yapalım. Evet, çit kapısı güzel olur buraya şöyle. Bir tane. İkincisinde şuraya, evet arkadaşlar çok güzel oldu çadırımız. Yani benim görüşümce güzel oldu arkadaşlar çadır. Videomuz kaç dakika olmuş? 4 dakika arkadaşlar. İşte buraya kurulacağız. Bir dakika arkadaşlar, aklıma bir şey geldi bu arada. Hemen oyuna devam edelim. Kürek yapabiliyor muyuz arkadaşlar? Hemen bir kürek yapalım. İşte arkadaşlar yapmayı istediğim şey şu. Şuradan bir şöyle sahile doğru bir yol çekelim arkadaşlar sizce. Şuradan hemen bir çekelim arkadaşlar şöyle. Sahile doğru bir yol çekersek güzel olur. Nasıl arkadaşlar, böyle geniş bir yol yani. Arkadaşlar hatta biz kendimize bir de bir tane de köye ev yapalım. Yani işte ev mi diyelim, bir baraka yapalım. Evet arkadaşlar nasıl oldu? Şöyle şu tarafa da şöyle birazcık bir şeye gidelim. Önümüzdeki bölüm dediğim gibi maden bölümü olacak. Evet arkadaşlar biz ne yapabiliriz? Oo arkadaşlar biz zümrüt bloğu yapabiliyoruz. Çok iyi bu. Arkadaşlar bir farm da yapabiliriz. Bu arada bir elmas bulsak iyi olur arkadaşlar. Evet bakıyorum. Çok da bir şey yapamıyoruz arkadaşlar bu bölümlük. Bu arada akşam oluyor arkadaşlar. Evet akşam oluyor. Bir şeyleri de pişirebilir miyiz? Bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir dakika bir şey yapmayı unuttum. Arkadaşlar bu kapıyı açmak biraz zor olacak sanırım. Hemen arkadaşlar. Şunu.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımızın profilini değiştirmiştim. Profil güzel olmuş mu sizler yorumlarda belirtin profili. Bence profil güzel bir şey oldu arkadaşlar. Hemen biz de uyuyalım bu arada. Uyuduktan sonra uyuyalım. Bu arada arkadaşlar kalkanımızın yanında azaldı sanırsam. Evet arkadaşlar azalmış. Evet çıkalım şöyle. Kapatalım. Burayı da. Diye arkadaşlar ben şuraları şöyle birazcık bir keseyim. Baltamız, demir baltamız vardı arkadaşlar. Yok biz taş olanı kullanalım çünkü kırıldı kırılacak. O bize lazım olabilir arkadaşlar. Yani yeni demir. Aa arkadaşlar kıralım gitsin ya. Demirlerimiz var zaten arkadaşlar. 4 tane daha. Olduğundan dolayı hemencecik. Evet arkadaşlar hemen geri gidelim. Zaten demirimiz olduğu için hemencecik bir balta daha yapalım. Evet arkadaşlar. Ama önce diğer eski kazmayı kıralım hemencecik. Yani kazma dedim de kusura bakmayın, balta kıralım. İşte şu ağaçtan başlayalım arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Kıralım. Birazcık kuş toplayacağım. Kuştan bir yerlerde yapabiliriz. Meşe de toplayalım arkadaşlar. Farklı biyomlar bulursak güzel olur. Elmas bulma ümidim var. Bir sonraki bölümde de evet kırıldı arkadaşlar. Evet yeni demir baltamıza geçtik. Şöyle buradakini de kıralım arkadaşlar. Sahil yolundaki. Arkadaşlar sahile de güzel bir yer yapabiliriz. Arkadaşlar aslında şöyle bir şey de yapalım. Hemen birazcık ağaçları kıralım. Kırdık arkadaşlar ya. Hemen gelelim şuraya bir. Hocam hangisinden olsun? Şundan olsun. Tamam. Hayır durun arkadaşlar ondan değil. Evet birazcık da şundan yapalım. Mesela şöyle bir güzel bir şey yapalım. Ne derler? Liman. Arkadaşlar. Hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle limana. Küçük bir liman yapsak olur aslında. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şurasını da dolduralım. Hemen arkadaşlar suyun içine koyduk ya yanlışlıkla. Şu ortadan bir gidelim arkadaşlar biz.
Evet arkadaşlar, işte böyle olacak. Nasıl böyle? Pek güzel olmadı ama arkadaşlar. Şuradan bir kol daha attıralım. Şöyle şurasından. Eyvah arkadaşlar, suya düştük. Arkadaşlar kalkan çıkartsam mı ya? Çok engel oluyor görmeme. Evet arkadaşlar, işte böyle. Şunu koyalım. Şunu da koyduk mu? Evet arkadaşlar, şu iki kolu bir güzel oldu bence. Sizin görüşlerinizi de almak isterim doğrusu. Böyle biz diğer şeyden kaç tane yapmıştık? 12. Ki tamam arkadaşlar, 12 ise. Tam bir tanesini buraya koydum. Senin altındaki tümledim. Evet arkadaşlar, nasıl oldu böyle? Bence güzel oldu. Evet, aynısından bir tane de buraya yapıyoruz. Blok, blok, blok. Evet, blok bitti arkadaşlar. Hemen yeni blok yapıp gelelim. Güzel olmadı mı arkadaşlar ya, böyle ormanda ortasında suya yakın. Güzel oldu yani bence arkadaşlar. Hemen şöyle 12 tane yeter arkadaşlar, evet. Hemen gidelim. Yapalım. Evet, şuraya koydum. Arkadaşlar inelim aşağıya doğru. Eyvah arkadaşlar, hayır. Öleceğiz şimdi. Oy arkadaşlar. Zor kurtulduk. Kurtulduk. Yani. Nerede onlar arkadaşlar? Öldürebilirsek öldürelim. Heh, gel buraya, gel buraya. Heh. Evet, iki tane vurdum arkadaşlar. Bir tane de şurada var. Ha, yok değilmiş. Evet neyse arkadaşlar, bölümümüz kaç dakika? 11 dakika oldu. Evet arkadaşlar, ben burasının devamını bölüm arkasında yaparım. Şimdilik güle güle diyorum sizlere. Bay bay.